Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrar beraberiz. Bugün Alper yanımda. Canım. <laughs> Bugün Kadıköy Tarihi Salı Pazarı'na gidiyoruz. Biraz orayı gezeceğiz. Sizleri de yanıma aldım. Sizleri de gösterelim, beraber gezelim diye. O şekilde şimdi yoldayız. Pazarda görüşürüz. <laughs> Şimdi geldik, arabayı park ettik. Zor yer bulduk. <laughs> Pazara doğru yürüyeceğiz bakalım. Kalabalıktı biraz. Biraz da geç geldik. Saat kaç şu an? Biraz da geç oldu. Her şey dağılmıştır büyük ihtimalle. Telefonum? Hı. Canım benim. Saat. Yapmayı da çekelim. Şu da iyi gibi, bilemedim. 5'ten mi başlıyormuş?
25.
Her şey şortlar var. Bakalım mı?
Bakalım.
Büyük gibi bunlar. Burada çok güzel kot ceketler var. Şurada papatyalı var.
Sen dene. Ben mi deneyeyim?
Ne? Yakıştı.
Yürü git.
Valla.
<laughs>
<laughs> Ay valla çok güzel oldu. Ben yakıştırıyorum sana böyle.
Kirpiğim de iyi ama cama.
Ha.
Biraz daha aşağıda takmam lazım.
Aynen. Yamuk duruyor biraz.
Onda da güneş çarpıyor. Evet, şöyle düz. Bunda da kafam yamuk.
Ne kafam yamuk, gözlükte de olabilir ya. Yamuk duruyor gözlük yani. Kafam
İkisi de tam şu an. Ayar yapılır herhalde ya.
olabilir. Ben de kirpik oldu. <laughs> Ben de beğendim.
Güzel olmuş ama, beğendim.
Güzel. Böyle bir şey alabiliriz ya, değişik.
Yamukluğu iyi mi senin için?
Yani ayarlarız belki. Ayarlayabiliriz onu.
Şu resme bak. Gözlüksüz bak.
Hı hı. Evet. Ha. Evet. Beni çekebilirsin canım.
Yakıştı.
Teşekkürler. Var. Bu biraz zor açılıyor.
Bak şöyle polarize camlar var abi.
Güzel.
Bence de güzel, tatlı.
İyi mi sence rengi?
Rengi iyi olabilir. Evet. Şu rengi de güzel bence.
200 lira.
Biraz daha açık.
Evet, bu da açık renklisi. Bu da güzel.
İstiyorsan nefis bir gözlük.
Evet.
Orijinal.
Ne çok merak ediyorum. Bu güzel yani, belli.
Ne o?
Ağır yani şeyi falan. Yamuk ama belli.
O tam 70'li yıllar eski.
Aynaya bak.
Bir değişik bir şey deneyeceğim.
O 180 polarize cam. Orijinal.
Bu bile yakıştı.
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Bu güzelmiş, fena değil de yamuk duruyor.
O düzeltilir. Demir ya.
Demir evet. O bence biraz kafadan fiyat sallıyor. Öyle düşünüyorum.
7. ayın 20.
Tamam.
25, 30 öyle o civarlarda.
Tamam. Buradan alalım bir şeyler. Benim hoşuma gidiyor bunlar. Bunlar fırına giriyorlar mı?
Bunlar fırın kabıdır bunlar. Yapışma, yanma kesinlikle yapmıyor.
Hı hı. Bunlar ne kadar?
Bunlar 75 liraya.
75.
Şu şeyler var, kaseler 50 lira.
Şimdi pazardan çıktık. Yorulduk. Biraz kapanışa gelmişiz. Her şey toplanıyordu, çoğu şey. Ama yine de iyiydi. Dolandırıldık. <laughs> Kandırıldık.
Yok be, o kadar da değil. Az dolandırıldım.
Ne kadar? 60'a aldık, 35'e satılıyor. 25 lira dolandırıldık.
Aynen.
50 lira hatta, o şeyden 2 tane aldım. Neyse, onları videoya yazıp göstereceğim. O şekilde ama keyifli yani. Arada gelip böyle gezilebilir. Hem bit pazarı <laughs> hem normal pazar, karışık yani, sebzeler falan da var.
Siz de dolandırılmak istiyorsanız
Daha erken gelinirse bence daha güzel. Hem dağılmamış, güzel parçalar böyle gitmemiş olarak bulabilirsiniz. Esnaflar iyi insanlar yani, yardımcı oluyorlar diye düşünüyorum. Ya da benim iyi niyetim de olabilir.
kazıklıyorlar.
Ne bileyim, emayeleri aldığımız abi iyiydi bence.
Hı hı.
Onu yapmadı ama olsun. <laughs> Saksılık. Güzel şeyler var ya, böyle arada yapılmalı. Biz de yapalım diye düşünüyoruz. Eğer böyle devam edersek pazara gelmeyi sizleri de hep yanımızda getiririz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi arabaya doğru gideceğiz. Eve gidince aldıklarımı gösteririm. Zeytin de aldık. Bitki de aldık. Hepsini göstereceğiz. <laughs> Şimdi arabaya geldik. Kadıköy'e geçiyoruz. Arabayı bıraktıktan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Tekrar görüşürüz. Gözlük aldım bir de. <laughs>
Holy moly. Düz gidemiyor muyuz?
Şimdi Kadıköy'de yürüyoruz.
İftar için arkadaşımızın önerdiği bir yer var. Oraya gideceğiz bugün. Orada da çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Bakalım. Merhaba. <laughs> Dün kapanışı yapmayı unutmuşum. Hatta unutmak da demeyelim. Akşam geç olduğu için karanlıkta çekmek istemedim. O yüzden sabaha bıraktım videonun devamını. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim dün pazardan. Dün pazardan şöyle bir tayt aldım. Koyu yeşil bir tayt aldım. Bu şekilde. Güzel. Taytın fiyatı 70 liraydı. Başka yerlerde taytın fiyatını sormadım. O yüzden karşılaştırma yapamayacağım. Ama bu croplarla ilgili bir şeyler anlatacağım. Bir tane de crop aldım. Biri bu şekilde. Diğer ikisi de aynı model ama ikisi farklı renk. Bunların kumaşları birazcık daha kalın, tok kumaşlı. Bu rengi. Bu şekilde bu tayt ve cropları aynı tezgahtan aldım. Sonra gezerken aynı croplardan başka bir tezgahta daha gördüm. Biraz dolandırıldık. <laughs> Dolandırıldık da demek istemiyorum. Yani gittiğinizde hemen ilk gördüğünüz yerden bir şey almayın. Diğer tezgahlarda da olabiliyor aynıları. Bir bakıp fiyat araştırması, bir fiyatlara baktıktan sonra almanızı tavsiye ederim. Sonra Kadıköy'de de gözlükle ilgili bir olay yaşadık. Şimdi onu göstereceğim. Gözlük aldık pazardan. Pazardan aldığım gözlük şu şekilde. El yapımı dendiği için böyle bir gözlük. Ama ben hani böyle renkli şeyleri seviyorum. Kenarları bu şekilde. Kaliteli geldi bize. Biz de o yüzden almayı tercih ettik. Bir daha böyle bir şey bulamam diye. Bu şekilde. Bunu sevdim bayağı. Bunu pazarda denerken de görmüşsünüzdür bizi. Çektim oraları, henüz editlemediğim için bilmiyorum. Bunu pazarda bize satıcı abi 90 dedi. Ama biz bunu Kadıköy'den 60'a aldık. Bu durum birazcık üzücü. Yani pazarda fiyatlar beklediğimizden yüksekmiş. Bize uygun gelmişti açıkçası ama Kadıköy'de <laughs> aynı gözlüğü daha uyguna satılırken görünce pazara gitmek çok da mantıklı değil mi diye bir sorguladık açıkçası. Onun dışında çiçek aldık. Evde bitki yetiştirmeyi seviyorum. Pazarda da öyle bir köşe görünce onlara da baktık. Şöyle bir telgraf dedi diye hatırlıyorum. Şöyle bir bitki.
Bunu umarım çoğaltabiliriz diye düşünüyorum. Farklı, çok güzel geldi. Evde hepsi yeşil olduğu için birazcık da renk olur diye düşündüm. Alper de bunu beğendi. Bir de bundan aldık. Bakalım bunların toprakları değişecek. Evdeki diğer bitkilerin de saksılarını ve topraklarını değiştireceğim. Onlar için de bir video yapmayı planlıyorum. Ben de çok bilgili değilim açıkçası ama bildiklerimi sizlerle paylaşırım diye düşünüyorum. Onun dışında başka bir tezgahta emayeler satılıyordu. Bunlar hani görmüşsünüzdür belki diye düşünüyorum böyle şeyleri. Bu şekilde. Bunda böyle hasarlar olduğu için yani mutfakta kullanılabilecek bir ürün olmadığından ya banyoda makyaj fırçaları, diş fırçaları konulabilir diye düşündüm. Ama biz aslında kaktüse saksı yapmayı planlıyoruz bunu. Bizce çok güzel olur diye düşündük. Emaye olması sıkıntı yaratır mı henüz bilmiyorum. Onu araştıracağım. Ona göre bir kaktüsümüzün saksısı olacak bu. Çok hoşuma gitti. Bu hasarlı olduğu için de biraz daha uyguna verdiler diğerlerinden. Şöyle bir hasarı var. Biliyorsunuz ki 4'te gittik. Çoğu tezgah 6'da toplanmaya başlıyor. 5-6 gibi toplanmaya başlıyor. O sebeple çok üründe kalmamıştı. Gideceğiniz zaman belki de erken gittiğinizde daha uygun fiyatlar da olabilir. Daha çok ürün, daha çok çeşit de bulabilirsiniz. Çünkü çoğu şey hani adam satıldığını söyledi. Daha erken gelirseniz daha çok ürün bulabilirsiniz dedi. Bir de şöyle bir fırın tepsisi aldım oradan. Emaye satan abiden. Şöyle çok tatlı bence. Benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Mutfakta kullanılması bile başka yerlerde bir şekilde kullanılır ama ben mutfakta kullanacağım. Bunda bir hasar yok çünkü. Kullanılabilir. Bu şekilde alışverişimiz bu şekildeydi dün. Ondan sonrasında Kadıköy'e gittik. Bildiğiniz gibi birazcık Moda sahilde yürüdük. Arkadaşımızın önerdiği bir yerde iftarımızı açalım dedik. Biber Hamburger diye bir yer. Moda'da biraz fiyatlar ortalamanın üzerinde. Ama dışarıda sık sık yemiyorsanız, dışarıda yemek yediğimizde güzel yemek, kaliteli yemek istiyoruz diyorsanız önerebileceğim bir yer. Ben gayet beğendim. Lezzeti yerindeydi. Menü aldık biz. Gayet doyurucuydu bu arada. Hani tek hamburger de alabiliyorsunuz. Menüde patates ve içecek de geliyor yanında. Bence gayet doyurucuydu. Mekan birazcık küçük. Küçük olmasına rağmen yer bulabildik. Hafta sonları yer bulmakta birazcık sıkıntı çekebilirsiniz ama biraz bekledikten sonra yer boşalır. Çünkü yiyen genelde kalkıyor. Yani çok öyle yedikten sonra oturabileceğiniz bir yer değil. Yiyip kalkacağınız tarzda bir yer. Bunu da söyleyeyim. Onu bilerek gidin. Bence lezzetliydi. Lezzetli bir şeyler yemek istediğinizde deneyebileceğiniz bir yer olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra da birazcık daha sahilde yürüdükten sonra eve döndük. Döndükten sonra dediğim gibi geç olduğu için kamerayı açmadım. Şimdi burada gösterdikten sonra videoyu kapatıyorum. Bu şekilde umarım severek izlemişsinizdir. Keyifli bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.